Arkadaşlar merhabalar. Bugün yirmi bir Kasım iki bin yirmi beş e, Cuma. Ben Bahattin Çağdaş. Tarihi yanlış söylemeyelim. Hava kararmak üzere, kararıyor. Kuşlar e, yuvalarına gidecekler birazdan. Ondan sonra şimdi arkamda arkadaşlar e, piramitleri görüyorsunuz. Piramit gibi böyle tepeler. Bundan böyle dört tane var. Şöyle dört tane var. Ee, ileride de var. İleride de var. Şimdi buraya tırmanacağım. Hem de e, konuyu anlatmaya çalışacağım. Şöyle bir daha bakalım. Şöyle bir de etrafa bakalım arkadaşlar. Şöyle yapayım bir daha. Evet. Gerçi buraya e, gündüz gelmek gerekiyor. Şimdi bunu zaten kısa tutacağım. Çıkmadan evvel burada bir toparlayayım. Arkadaşlar, idol kelimesini biliyorsunuz. Ee, on hani böyle soruyorlar ya, idolün kim, idolün kim, değil mi? Şimdi bizimkiler çok meraklı değil mi? Böyle yaban, ecnebi lisana çok meraklılar değil mi? Eziklik kompleksinden dolayı. Ee, yani <laughs> e, ne geldi aklıma? Hmm, bilmem ne dersin e, kızar ama bilmem ne olursa kızmaz. Neyse ona e, girmeyeyim. E, şimdi bir şeyi böyle ecnebi şeyle söyleyince, lisanla söyleyince hoşuna gidiyor. Ama Türkçesini söyleyince e, ağrına gidiyor, zoruna gidiyor. Şimdi arkadaşlar e, bir de tabii bazı şeyler şeyi karşılamıyor. Mesela e, bazı kızdığımız tipler vardı böyle. Mesela ayı diyoruz. Tatmin ediyor insanı. Ayı, ayı diyoruz. Ama İngilizce bear, bear, bear kesmiyor. Kesmiyor. Şimdi Arkadaşlar e, biliyorsunuz bu eleştirilerimde, Kemalizm eleştirilerinde ben e, küfür ve hakaret hakkımı mahfuz tutuyorum. Yani e, o kadar kızgın olduğum halde tek söylediğim şeyi bunlar hakaret olarak alıyorlar. Yani put diyorum ya, ata put diyorum ya. Bunu hakaret olarak alıyorlar. Ee, hatta söyledim size, e, İzmir kırk ikinci Asliye mi, Sulh mu mahkemesinin sağ olsun hakimi e, demişti bunu. Bahattin Çağdaş bunu hakaret babında değil, gazeteci olarak e, düşünce ve ifade özgürlüğü çerçevesinde dahlinde kullanıyor, kullandı demişti. Fakat o gitti, güme gitti, hala sürdürüyorlar. Şimdi gösterdiğim kaynaklara, kaynak kitaplara e, cevap veremiyorlar. E, ben bu e, kaynak kitaplarla beraber yaşadıklarımızla paralel gitmeye çalışıyorum. E, yani yaşananlar ne? İşte bazı kitaplarda anlatılanlar ne? Birbirleriyle, birbirleriyle uyumlu mu? Hayatın e, şeyine ne derler, akışına uygun mu? Tamam mı? Yani e, Filistin, Filistin diyorum, değil mi? Görüyorsun Filistin'de hezimet, Mustafa Kemal'in hezimeti. E, bakıyorsunuz hezimetten sonra e, mütareke, anlaşma, iki, anlaşma imzalanıyor. E, Osmanlı'nın aleyhine anlaşma imzalanıyor ve sonun başlangıcı bitti. Bitti yani e, burada görüyoruz. Neyse. Şimdi arkadaşlar ya e, <clears throat> şimdi size ben Ataidol desem, idol, Ato idol, idol desem bizimkilerin hoşuna gider. Ee, American Idol, idol desem hoşuna gidiyor zaten. Bunların kopyaları yapıldı biliyorsunuz Türkiye'de. Ee, işte yarışmalar var ya. E, hatta işte T V sekiz kim? Acun Ilıcalı'nın programlarında çıkardılar işte e, çocuklara şarkı markı falan, değil mi? E, peki e, <clears throat> e, bazılarına sorarsınız değil mi insanlara, e, senin id, e, idolün kim diye, moda kelimeyle mo, <laughs> idolün kim diye sorarsın. Çok gayet masum masum sorarsınız. E, peki arkadaşlar e, senin putun kim deyince niye al- alınıyorlar? Yani ata put deyince niye alıyorlar? Put, idol demek arkadaşlar. Put, idol demek.
İdol demek. Bak ne <laughs> ya benim öyle bir niyetim yoktu. Ben kelimeyi açıklıyorum size. Yani e, hakimler, savcılar. Ataidol, ata idol. Yani ata putun karşılığı bu arkadaşlar. Yani tabii ki e, idol bizim hislerimizi karşılamıyor. E, put karşılıyor bizim hissimizi de. E, arkadaşlar idol, idol, idol put demek, tapılan şey demek. Put, tapılan şey demek idol. Bu kadar basit. Çevirdiğin <laughs> zaman suç unsuru ortadan kalkmış mı oluyor? İngilizceye çevirdiğin zaman. Ataidol, ata idol dediğin zaman. Arkadaşlar bu arada piramite doğru çıkıyoruz. Hedefimize doğru. Ee, şöyle böyle çıkıyoruz arkadaşlar. Bir de çevreye bakalım şöyle. Kuşlar nasıl şey yapıyor? Artık akşam oluyor. Evet, şu karşı piramitimiz, tepemiz. Bu arada şey söylüyorlardı. Bir, bir arkadaş söylemişti arkadaş. Ee, bu, bu böyle tepelerin altlarında silah olduğu söyleniyordu. Ee, silahlar olduğu söyleniyordu. Yani şeyler işte bilmem bir, bir İkinci Dünya Savaşı, Birinci Dünya Savaşı'nda falan öyle bir şey söylemişlerdi birisi. Evet arkadaşlar, hedefe doğru gidiyoruz. Zirveye. Piramidin zirvesine doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Bir de şöyle bakalım. Şöyle. Buradan bir de fotoğraf alalım arkadaşlar. Bir de şöyle. Evet arkadaşlar. Biz shortcut yaptık. Çevresini helezon olarak dönebilirdik. E, vaktimiz yok, hava kararıyor. E, işte Türkler böyle şey kestirmeci, kestirmeciler. E, şöyle e, bir an şey zannettim. Rumeli Hisarı Kalesi, İstanbul'un alınışı. Şöyle arkadaşlar. Ee, şöyle Londra'nın akşamını görüyorsunuz arkadaşlar. Vay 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 vay. Ay.
Evet. Ee, şöyle tepe. Şuradan da aşağısı. Aşağısı. Ee, kale burçlarını görünce kale burçlarını görünce aklıma Cüneyt Arkın geldi arkadaşlar. Neyse. Bağlayalım bunu arkadaşlar. yirmi bir yirmi bir Kasım iki bin yirmi beş Cuma bugün. Ee, ben Bahattin Çağdaş arkadaşlar. İlk videoda bahsetmiştim. yirmi bir Kasım e, annemin e, vefatı, vefat tarihi. E, dua rica etmiştim birincisinde. Sağ olsunlar. Ee, evet. Şimdi e, onu söylüyorum. Yani oradan tutturmaya çalışıyorlar. Bir şeyden tutturmaya çalışıyorlar. Puttan tut-, tutturmaya çalışıyorlar. O da işte şey. Yani anlattığım gibi e, idol, idol, put, yani tapılan şey demek. Ama işte bir yerden bulacaklar, bahane bulacaklar. Çünkü e, çürük, şeyi çürük yani e, ne derler? E, e, dayandıkları şey çürük arkadaşlar. Payan da çürük. Onun için bir şey de şey yapamıyorlar, ispatlayamıyorlardı. Karşına geçip konuşamıyorlardı. Böyle oradan buradan bulmaya çalışıyorlar. En sonunda çareyi, çareyi benim e, YouTube kanalımın, e, sosyal medya hesaplarımın, Facebook bile <laughs> mesaj atam mesaj atamıyorum ya Facebook'ta. E, Türkiye'ye erişimini şey yaptılar, e, engel oldular. Zannediyorlar ki şey, <laughs> e, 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 kafalarını deve kuşları gibi kuma sokunca kurtulacaklar. E, sen e, bilişim teknolojileri, sen tabii emir erisin biliyorum. Bilişim iletişimsizlik Daire Başkanı, İskoçya doğumlu Ömer ney? Ee, bir daha hatırlamamak üzere. Ee, Abdullah Karagözoğlu değil mi? Heh. Kurtulacağınızı zannediyorsunuz. Kapadınız Türkiye'yi, demir perde. Kore gibi. Kore gibi kapadınız. İyi, tamam, hadi bakalım. Hadi. Görüşeceğiz sizde. Neyse arkadaşlar. Ee, kolay gelsin. Bak diğer tepe şurada. Bunu gündüz gündüz çekmek lazım ama karşıda şöyle. Vay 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 vay. Ee, göller burada fishing, balık e, balık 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 avlanıyor. Ee, ama tuttuğun balığı geri koymak zorundasın.
Karanlık. Aha, şöyle biraz iyi. Şöyle iyi. Şöyle iyi. Şöyle iyi. Peki. Kolay gelsin.